Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlere bir videoda e, bir şey anlatacağım. Bekleyin. Videoyu şimdi söylemeyeyim ne yapacağımı. Arkadaşlar, aranızda şu planörü seven çok kişi var değil mi? Kartal kanatları. Bu planörü sevenler için bir şey söyleyeceğim. yirmi levelde de bildiğiniz gibi avcı gök kanat diye bir şey geliyor bildiğiniz gibi. Bu planörün iniş şekli gösterilmiyor gördüğünüz gibi. Yani e, bizim kullandığımız adam yok burada. Bizim kullandığımız adam yok gördüğünüz gibi. O yüzden bunu hiç kimse sevmiyor. Yani hiç kimse bunu görmedi bile neredeyse. Anlıyor musunuz? Yani hiç kimse böyle bir planör olduğunu bile neredeyse yeni görüyor. Ama herkesin en sevdiği planör şu olduğundan eminim. Ama siz yirmi level olduktan sonra bu fikri değiştireceksiniz. Çünkü bu planör sadece şu anki karaktere özel getirilen bir planör. Ve yirmi levelde bir tane planör getiriliyor demiştim değil mi? Bu herkese özel bir planör. Yani herkes yapabilir. Özel değil. Herkes bu planörü kullanabiliyor ve ve arkadaşlar bunun yani o avcı gök kanat, yani bu planörün iniş şekli şu planörün iniş şekliyle aynı. Sadece adamın Ee, sağ bacağı biraz daha yukarıda duruyor yirmi levelde gelince. Ben bunu gösteremedim maçta ama arkadaşlar öyle. Yani e, artık fikrinizi değiştirmişsinizdir büyük bir ihtimal. Ya da inanmıyor da olabilirsiniz. Oyunda yirmi level olduğunuzu da göreceksinizdir. Ee, bunu göstereyim dedim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı. Bu arada arkadaşlar yanımda X A Meram var. O da bir takipçim bu arada. Bunu da söyleyeyim. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.